Ne güzel bir gün.
Juran birli topraklarım geri verin.
Hayır.
Ben aldım ki. Seni almak ok kolaydı.
Bağımsızlığımı ilan ettim. Ben de ilan ettim. Azerbaycan birleşelim mi? Olur. Batı Türkistan kuruldu. Romanya İmparatorluğu, buraya gel.
Hayır.
Ben aldım zaten.
Ben gizli toprak mı aldı?
Evet.
Benden toprak almayacaksın.
Sana mı soracağız?
Bar.
Tamam. Suudi Arabistan gel buraya.
Tamam.
Kenya ve Etiyopya bana katılın. Tamam. Suriye İmparatorluğu aldım seni.
Tamam.
Artık dünyanın en güçlüsüyüm.
Emin misin?
Tabii ki de eminim. Güney Afrika bana katılın.
Tamam.
Artık Güney Afrika benim.